Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar vurmalı, kırmalı, adam parçamalı, banka soymalı, ondan sonra sniper'la vurmalı amına kodum bölümüyle karşınızdayım. Bugün Saints Row'un yanlış hatırlamıyorsam on dört ya da on beş olması lazım. on üç de olabilir, tam bilmiyorum, bakarım ona. Alt yazıda koyarım zaten. Evet. Bugün Saints Row'u devam ediyoruz dostlar. Bıkmadım, bıkmadı amına, bitmedi amına kodumun oyunu ya. Evet, continue'leyelim. Evet. Gangster John devam ediyor dostlar. <laughs> Evet, şimdi oyuna geldik. Açalım abi. Şöyle göstereyim sizlere. Mission dedim dostlar. Jimmy de bitti. Pierce ile Tammy kaldı dostlar. Şimdi ben Pen, Tammy oynayacağım. Bıktım yani Tammy'den. Mission start diyor. At, atlasana lan. Ya sevmiyorum abi ben Tammy'nin şeylerini ya. Tammy'nin görevlerini sevmiyorum dostlar nedense. Vallahi bıktım ya. Yavaş. Şu arabayı alalım dostlar. Basalım gaza git. Solar. Ha bu arada geçen gün dostlar arkadaşın evindeydim. Ultra grafiklerde oynadım. Zaten görürsünüz onu. Bu ne yapıyor ya orada? Ultra grafiklerde oynadım. Gerçekten muhteşem ya. Bilgisayar falan. Ama işte burada me Low'da oynuyorum dostlar. En düşük ayarlarda. Ama yine de kötü değil yani görüntüsü. İşte arkadaşta kaldım iki gün falan. Ondan sonra tekrar evime geldim. Özür dilerim. <laughs> Ondan sonra şu an evdeyim yani dostlar. Ultra da gerçekten bu arada güzeldi yani dostlar. Bayağı iyiydi. Keşke benim bilgisayarda açsa da açmıyor işte. Açmaz yani, ekran kartım kötü. Ne yapayım? İdare ediyorum şimdilik. yirmi metre. Aha geldik. Bas abi, bas. Yardır abi.
Courtesy of that crazy cat man, Professor Zach, and today's show very special surprise.
dört bin aldık buradan. on üç bin, on altı bin.
Professor Genki's very own sexy kick.
Şurayı ez. Heh. Orayı ezince bu arada po- galiba puan veriyor.
Contestant to play. Here to tell us more is down on the streets, Tammy Tolliver.
kırk yedi bin oldu.
Thank you, Zach. Our contestants giant ball of yarn throughout the city.
Left mouse diyor. Bastım, olmadı bir şey.
Damage and mayhem as they can.
altmış beş binle.
Runs out.
A giant ball of yarn? Looks like Sexy Kid got her paw print on this show.
altmış yedi binle.
Oh, and that's not all, Bobby.
Çok zor abi, çok zor ya.
Catch the mouse. Do that and the big.
Evet, doksan bin. yüz on beş bin. Yardır abi.
Something Sounds like my friend's bachelor party.
otuz saniyede geldik bu arada. yüz yetmiş kaç? yüz otuz üç bin.
You really don't, Zach. We never did house.
Evet. yüz elli beş bin. Güzel güzel. Fena değil yani.
This never gets old.
yüz altmış bir bin oldu.
Think they learn.
Niye üç dakika veriyor ki? beş dakika versin. iki yüz on sekiz oldu. Yarısını tamamladık herhalde. Bassana abi. Üf, bu ne ya?
Yeah, so much for that.
iki yüz on sekiz oldu. iki yüz yirmi bir bin, iki yüz yirmi üç bin, iki yüz yirmi altı bin. O maskotlar niye bize sa- saldırıyor ya? iki yüz otuz dört bin. Hadi. iki yüz kırk altı bin oldu. Hadi.
This contestant is really starting to get the hang of Sure, Bobby.
iki yüz yetmiş dokuz bin. iki yüz seksen bir bin.
Saints has been one of Genki's best contestants.
Hadi lan, hadi yapacağız.
Their performance on Super Ethical Reality Climax, I'd have to agree. What else would they be? Zach, weren't you just telling me about some rash you and your wife got last week, right?
üç yüz on yedi. üç yüz yirmi sekiz.
Wasn't from a restaurant per se. Well, that's good.
Patlat şunu. üç yüz otuz altı oldu. Hadi lan. üç yüz kırk üç. üç yüz kırk altıda kaldık amına koyayım ya. elli, kırk dokuz saniye var. Hadi lan, hadi geç ha. üç yüz kırk yedi oldu. üç yüz elli bir bin. üç yüz elli üç geçemedik ya. Adam kalmadı ki zaten.
Greatest contest of guts.
Şöyle bin yaptık. bin, beş bin oldu.
Crazy Cat Man, Professor Genki. That's right.
Kaç oldu? on yedi bin oldu. Şurayı patlattık mı iyice? Patlatalım abi.
Professor Genki's very own Genki Kid has designed a brand new game for our contestant to play.
yirmi üç bin oldu. Kaç oldu? yirmi yedi bin.
Here to tell us more is our correspondent down on the streets, Tammy Tolliver.
Thank you, Zach.
O ne lan?
Our contestant will have to maneuver a
Aa, bir şey oldu az önce. doksan yedi bin oldu.
and cause as much damage and mayhem as they can before time runs out.
Ha, şey veriyor. Tamam tamam.
Sexy kitten definitely put her paw print on
Kaç oldu? yüz yedi bin.
That's the ultimate goal is to catch the mouse.
otuz saniyede.
Do that, and the contestant will score big.
We never did find that
Evet, kaç oldu? yüz otuz dört bin. Şuraya girelim. Hadi abi gir ama ya. yüz otuz beş bin. yüz elli sekiz bin. Şimdi burada ulti kullanacağım. iki yüz elli bin oldu. Oha. Çok iyi lan, çok iyi. Az gelin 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 gelin. Hadi lan.
I can't see how he wouldn't be, Zach.
iki yüz yetmiş dört bin.
Really put together.
Oha çok iyi lan. iki yüz yetmiş altı oldu.
Another match full of yarn and carnage.
iki yüz seksen iki.
Genki Bowl for the record, Zach.
Hadi lan.
The Genki going all out in their designs.
üç yüz beş. üç yüz on sekiz. Aha az kaldı lan.
Wonder if they always drive No need to wonder.
üç yüz otuz beş.
I've seen this celebrity on the
Kaç oldu? üç yüz otuz dokuz oldu. Şuraya gir.
is safe roll by.
Şuraya gir. Şuraya gir.
Then how are they allowed to drive Would you like to be the officer who asks a saint for their license and registration?
Şuraya gir. Evet, üç yüz kırk yedi. Ananı s-, şimdi bir şey diyecektim.
Especially given the number of times they've been accused of Grand Theft Auto. I doubt
üç yüz altmış dokuz, hadi lan, hadi lan. Oğlum az kaldı lan süre. üç yüz seksen bir bin. üç yüz seksen beş, hadi lan yirmi bin. Evet, dört yüz dört. Hadi lan. Hadi lan, hadi lan. Lütfen.
That really greatness that is Genki Bowl seven.
İşte bu. Geçtim lan, geçtim. Geçtim lan. Geçtim lan, geçtim. Yes, yes. İşte bu be. Ya bu Temmy'den hayır olurum. Tammy'nin gereksiz işleri dostlar ya. Oh. Oh be. Sonunda geçtik dostlar. Yani uzun uğraşlar sonucu gerçekten geçtik. Bayağı zor oldu yani. Ama olsun, geçtik yani. <laughs> Evet dostlar, bugün hep bir videonun daha sonuna gelelim. Yani Tammy'nin gereksiz işleri. Bir taba basayım. Evet, Tammy de bitmiş. Tammy de bitmiş. Tammy de bitti lan. Tammy de bitti dostlar. Oh be. Evet. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki e, Saints Row the Third Remastered bölümünde görüşmek üzere. Evet, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Saints Row the Third Remastered bölümlerinde görüşmek üzere.